İyi akşamlar. Gizli Dünyalara hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, Kutsal Ramazan ayında ilk programımızla birlikteyiz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bu Ramazan'ın hepimizin birbirimizi düşünmemize, fakirlerin halini anlamamıza, iyilik yapmanın mutluluğunu tatmamıza vesile olmasını gönülden diliyorum. Bu akşam Gizli Dünyalar'da gene hayatın içinden ibret dersleriyle birlikteyiz. İyiliğin, sevginin, merhametin karanlıkları nasıl aydınlattığına, kötülüğün, hırsın, bencilliğin ise hayatları nasıl kararttığına birlikte tanık olacağız. Birbirinden ilginç, yüreğimize seslenen, gerçekten yaşanmış öykülerle Gizli Dünyalar'da gene unutamayacağınız bir yolculuğa çıkacağız. Önce oğluyla gelini tarafından istenmeyince evi terk eden yaşlı ve hasta bir adamın dramını izleyeceğiz. Babasının cenazesinin ortada kalacağı korkusuyla vicdan ızdırabı çeken oğlunun ibret verici öyküsüne tanık olacağız.
Sonra çok zor durumda olmasına rağmen harama el uzatmayan bir adamın içimizi ısıtacak öyküsünü izleyeceğiz. Sevgili izleyenler, bu öyküleri izlerken yine vicdanımızın aynasında kendimizi tartmayı unutmayacağız. Her birinden kıssadan hisse, dersler çıkaracağız. Gizli Dünyalara hoş geldiniz. Yaşlı, yalnız bir adam ölmek üzereydi. Son dileği ölmeden askerdeki oğlunu görmekti. Ama oğul dağda operasyondaydı ve babası ölmeden yetişmesi mümkün değildi. Doktor artık ölmek üzere olan ihtiyarın durumuna üzülürken odaya genç bir asker girdi. Geldim dedi. Beni babamla yalnız bırakın. Baba ilaçların etkisiyle yarı baygın bir haldeydi. Asker kuvvetli ellerinin arasına ihtiyarın titrek ellerini aldı. Baba oğlunun geldiğini anlayınca yüzünde bir gülümseme belirdi. Sabaha kadar öylece durdular. Sabah ihtiyar adam mutlu öldü. Başınız sağ olsun dedi nöbetçi doktor askere. Tam zamanında yetiştiniz. Babanız mutlu öldü. O benim babam değil dedi asker. Doktor şaşırınca genç asker açıkladı. Ben hastaneye bir hastamı ziyarete gelmiştim dedi. Durumu duyunca oğlunu görmeden ölmesine gönlüm razı olmadı. Zaten oğlunu tanıyacak hali yoktu. Ölüm döşeğinde onun oğlu oldum. O da oğlunun ellerini tutarak mutlu öldü. İşte böyle sevgili izleyiciler. Bu gerçekten yaşanmış öykü, ölüm döşeğindeki bir babanın oğlunu görme dileğinin kutsallığını ne güzel anlatıyor. Gizli dünyalarda şimdi izleyeceğimiz öykü ise yaşlı ve hasta babasının sokaklara düşmesine neden olan bir oğlun öyküsü. Yaptığına pişman olan oğul, babasının ölüsünün ortada kalacağı korkusuna kapılıp onun cenazesini kaldıramayacağını düşünüp azap çekiyor. Birlikte izleyelim.
Kolay gelsin hanım.
Hiç de kolay gelmiyor Hamdi.
Hayırdır Seval, neyin var?
Bir de babanı çıkarttın şimdi başıma.
Şşş! Yavaş ol Seval. Adam daha bugün geldi köyden.
Gelmeseydi canım. Her karısı ölen oğlunun evinde mi alıyor soluğu?
Ya adam annemin tedavisi için her şeyini satmış. Evi barkı mı var? Aldım getirdim mecburen. Nereye gitsin?
Bana mı sordu satarken canım?
Tamam Sevalcim tamam. Uzatma. Zaten çok hasta gariban. Daha ne kadar yaşar kim bilir.
Ben peçete vereyim.
E baba, köydeki komşular nasıl, iyiler mi?
Bildiğin gibi oğlum.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Annenin ölümünden sonra çok yardım ettiler.
Erkek başına zor tabii, değil mi?
Canım niye zor olsun? Babanın eli kolu tutuyor Allah'a şükür. Her işini kendi halledebilir.
Doğrudur kızım. Sen öyle diyorsan öyledir. Eline sağlık kızım.
Daha tabağın duruyor baba.
Yok oğlum. Ben ziyadesiyle yedim. Sağ olun. <coughs> Sağ olun. Ah Selim'em. Yalnız bıraktın beni. Bu yaşlılıkta yalnız olmak ne zormuş. <coughs>
Koyacağım şimdi kapının önüne.
Ne yapıyorsun sen, kendine gel.
Dayanamıyorum. Ay çıldıracağım Hamdi. Bu öksürük sesiyle insan nasıl uyur?
Ne yapalım? Yarın bir hastaneye falan götürürüm. Belli ki çok hasta.
Oo, şimdi bir de hastaneyle, doktorla uğraş dur.
Zor olacak ama ne yapalım artık?
Bak kendi ağzınla söylüyorsun işte. Biz babanla yaşayamayız. Bu saatten sonra bir de yaşlı kahrı mı çekeceğiz ha?
Ya biliyorum Seval ama ne yapayım? Babam işte.
Vallahi Hamdi, ben onu bunu bilmem. Yarın gönder köye babanı.
Seval, nasıl söylerim?
Bilmiyorum Hamdi. Bak sana son defa söylüyorum. Baban gidecek. Anladın mı?
Tamam. Birkaç gün daha kalsın, sonra bakarız çaresine.
Allah'ım. Ne yapacağım şimdi? Bu koca İstanbul'da ne yaparım ben? Bu hasta halimle nereye giderim?
Allah'a ısmarladık oğlum. İnşallah baban için söylediklerine pişman olmazsın.
Yapma dedim abi. İyi demişsin abi. Yok abicim, hep bizden hep bizden olmaz öyle. Yok canım.
İyi akşamlar beyler.
Ne haber ya? Ha, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bu hallere de mi düşecektik ya Rabbim?
Babamı da çağırsana Seval.
Tamam. Hamdi! Hamdi! Baban yok. Hamdi baban yok diyorum sana.
Ne dedin sen? Ha.
Yatağını düzeltmiş. Çantası da yok.
Allah Allah. Nereye gider sabahın köründe?
Aman hava almaya çıkmıştır işte.
Saçmalama Seval. Babam İstanbul'un yabancısı. Yol bilmez, iz bilmez. Çantasını da almış diyorsun baksana. Yoksa
Ne?
sakın babam dün konuştuklarımızı duymuş olmasın.
Duysun ne olacak? Gelir nasılsa.
Hayır gelmez. Babam çok gururludur. Ölecek olsa bile çalmaz kapımızı.
Ne yapalım yani?
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden. Daha ilk günden geldiğine pişman ettin adamı.
Kendin de istemiyordun. Şimdi suçlu ben mi oldum?
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ben babama ne yaptım? Hasta hasta nereye gider tek başına?
Vah zavallı. Baba. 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 Kalk, dükkana girelim. Üşümüşsündür. Gel. Gel. Gel babacığım. Hadi. Hadi gel babacığım. Üşümüşsündür. İçeride ısınırsın. Gel. Şöyle içeri geç.
Allah razı olsun evladım. Bu çay içimi ısıttı. Zahmet oldu sana da.
Afiyet olsun babacığım. Baba. Hani üstün başın öyle sokakta kalanlar gibi değil. Kimin kimsen yok mu senin?
Bir oğlum vardı. Ama o da istemedi evinde beni. Hani anlayacaksın, Allah'tan başka kimsem yok benim.
İnşallah üzmedim babacığım. Bak amca. Ne diyeceğim? Benim evim müsait. Gel bu akşam bana misafir ol ha.
Yok oğlum, olmaz. Ben rahat edemem.
Madem öyle, arkadaki şu küçük odada kalırsın.
Bak o olur. Allah senden razı olsun evladım. Kalırım.
Tamam babacığım. Müsaadenle benim bir yere kadar gitmem lazım. Sen dükkana göz kulak olur musun?
Tabii evladım. Ben de bir işe yaramış olurum. Sen git, merak etme.
Hadi eyvallah amca.
Güle güle oğlum.
Merak etme.
İşte böyle Hüseyin dayı.
Tamam abi.
Yine de sağ ol, tamam.
Oldu abicim, görüşürüz. Hoş geldiniz.
Eğer babam gelirse Allah rızası için haberdar edin. Sağ ol, sağ ol.
Hı hı.
Köye de gitmemiş. Hastaneleri, karakolu aradım. Hiçbir yerde yok.
Üzülme abi. Abi ben de baktırırım.
Sağ ol, sağ ol. Babam zaten çok hastaydı. Ya bir köşede ölürse? Hı? Öylece ölüsü ortada kalır. Ben ne yaparım Ragıp? Nasıl katlanırım bu vicdan azabına?
Kötü şeyler düşünme abi. Allah gecinden versin.
Bilmiyorum Ragıp. Çok hastaydı.
Oh, hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Geç otur.
Ben çıkayım Hamdi abi. Bir haber alırsam ararım. Hadi bana eyvallah.
Güle güle Ragıp.
Hı hı.
Çok sağ ol. Hayırdır Salih?
Hamdi Bey, borcumu 2 gün erteleyebilir misiniz? Mümkünse tabii. Beklediğim para 2 gün gecikecek.
Tamam Salih. 2 günün lafı mı olur? Verirsin.
Sağ ol Hamdi Bey. Allah ne muradın varsa versin. Dükkanı bir ihtiyara emanet ettim. Ben hemen çıkayım.
Tamam Salih. Güle güle.
Hayırlı işler.
Hiçbir yerde yok babam. Ya biz onu bulamadan ölürse Seval?
Aman canıma minnet. Kurtuluruz işte.
Sen ne diyorsun Seval?
Aa, ne oluyor canım? Ne dedim ki? Ne bağırıyorsun?
Babam aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum. Bütün bir gün haber alamadım. Allah'ım ben ne yaptım? Adam hasta. Ya başına bir iş geldiyse? Ya bir köşede öldüyse?
Aa. Vallahi Hamdi, ben onu bunu bilmem. Yarın gönder köye babanı.
Seval, nasıl söylerim?
Bilmiyorum Hamdi. Bak sana son defa söylüyorum. Baban gidecek. Anladın mı?
Tamam. Birkaç gün daha kalsın, sonra bakarız çaresine. Baba! Baba! Neredesin baba?
Cenazeme bile gelmedin oğlum. Sana hakkımı helal etmem. Cenazemi kaldırmadın. Toprağımı bile başkaları attı.
Affet beni baba. Cenazeni yerde bıraktım. Affet. Hayır!
Ne oldu Hamdi, neyin var?
Ah, Allah'ım affet beni. Bana babamın cenazesini kaldırmayı çok görme. Babama son görevimi yapmayı nasip et Allah'ım. Dün gece çok kötü bir rüya gördüm Ragıp. Babam ölmüş. Cenazesini başkaları kaldırmış.
Abi hayırlara gelsin. Sonra?
Babam da hakkını helal etmiyor. Bu bir işaret. Babam öldü Ragıp.
Vallahi abi seni üzmek istemem ama bu saate kadar hiçbir haber gelmediyse...
Ah, ben ne yaptım? Babam bir köşede öyle kimsesizler gibi öldü gitti. Allah bana cezaların en büyüğünü verdi. Babamın ölüsünü dahi göremedim. Cenazesini eller kaldırdı. Nasıl, nasıl dayanırım buna?
Avni baba, hiçbir şey yemedin. Bugün iyice kötü gördüm seni.
Yok oğlum. Geçer. Ben iyiyim.
Herhalde geçen gece dışarıda uyurken üşüttün. Ah babacığım, ah.
Daha önceden de vardı bu. Hayırlısı. Artık kaderimizde ne varsa.
Avni baba, bu akşam seni bizim eve götüreceğim. Hanım da bekliyor seni.
Hayır oğlum. Gelmem. Ben burada rahatım. Zaten yeterince başına dert oldum. Israr etme.
Öyleyse yarın doktora gideceğiz, tamam mı? Hem yarın param da gelecek.
Peki. Dediğin gibi olsun oğlum. Sabah ola, hayrola.
Aa, yeter Hamdi. İçimi karartıyorsun. Bırak artık surat asmayı.
Babamdan hala haber yok Seval. Artık eminim o öldü. Ölüsünü ortada bıraktım. Cenazesini bile kaldıramadım.
Ay, biri çıkar kaldırır herhalde. Tövbe tövbe.
Ya sen ne diyorsun ya? Zavallı bir köşede ölürse kimin umurunda olur? Öylece bir kenara atarlar. Başucunda bir taşı bile olmaz. Allah beni cezalandırdı. Cenazesini kaldırmak bile nasip olmadı.
Abartma Hamdi.
Hiç konuşma, hiç konuşma. Ömür boyu seni de kendimi de affetmeyeceğim.
Avni Baba, ben geldim. Hadi kalk. Bak, sıcak ekmek de var. Avni Baba. Ah be babacığım. Bugün doktora gidecektik seninle. Kaderde cenazeni kaldırmak da varmış.
Oo, hoş geldin Salih. Buyur otur.
Sağ ol Hamdi Bey.
Hayırdır Salih? Üzgün görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Hamdi Bey, ben borcumu bugün de veremeyeceğim. Onu söylemeye geldim.
Ne oldu? Parayı denkleyemedin mi?
Yo, para geldi ama beklenmedik bir şey oldu. Bir cenaze kaldırmam gerekiyor da.
Başın sağ olsun. Çok üzüldüm. Kimdi ölen Salih? Yakının mı?
Yo, yaşlı, kimsesiz bir adam. Benim dükkanda kalıyordu. Cenazesini ortada bırakamazdım.
Demek yaşlı kimsesiz biriydi ha? Yazık. Ne olmuş ki? Neden sokağa düşmüş?
Oğlumu, gelinimi ne evinde istememişler garibanı. O da sokakta kalmış.
Ya bah garibim. Demek öyle kimsesiz öldü. Sen de bana vereceğin parayla onun cenazesini kaldıracaksın ha?
Öyle Hamdi Bey.
Salih, bak ne diyeceğim. İzin ver, o kimsesiz yaşlı adamın cenazesini ben kaldırayım.
Anlamadım Hamdi Bey.
O kimsesiz adamın cenazesini ben kaldırmak, cenaze masraflarını ben karşılamak istiyorum.
Ama Hamdi Bey.
Salih, ben babamı evden kovdum. Anlıyor musun? Sokaklara düşmesine göz yumdum. Biliyorum. Benim babam da bir yerlerde öldü. Ölüsünü ortada bıraktım. Cenazesini kaldıramadım. Salih, izin ver.
Babam yerine o kimsesiz yaşlı adamın cenazesini ben kaldırayım.
Çok üzüldüm Hamdi Bey. Tabii. Madem bu sevabı istiyorsunuz.
Ben kaldırayım Salih. Vicdanım belki biraz rahatlar. Hem sen zaten sıkışıksın. Bu iyiliği yapmama izin ver ha.
Estağfurullah Hamdi Bey. Dediğiniz gibi olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Peki cenaze ne zaman?
Öğle namazıyla bizim mahalledeki mezarlıkta defnedilecek.
Sağ ol. Sağ ol.
Hoş geldiniz Hamdi Bey.
Trafiğe kaldım, kusura bakma. Merhumun adı neydi Salih?
Müslüman kardeşimiz Avni Eralp'in ruhuna El Fatiha.
Bir dakika, bir dakika. Avni Eralp mi? Hayır, hayır Allah'ım. Babam mı? Ölen kimsesiz adam benim babam mıydı yoksa?
Al, gördün mü?
Baba, baba affet beni. Affet oğlunu. Cenazeni bile kaldıramadım ben. Baba, affet babacığım. Ölünü ortada bıraktım. Cenazeni başkaları kaldırdı. Affet beni babam.
Yanılıyorsunuz Hamdi Bey.
Ben nasıl bir günahkarım Salih. Ölüsünü ortada bıraktım babamın. Cenazesini kaldıramadım. Gözü açık gönderdim onu.
Hayır Hamdi Bey. Yanılıyorsunuz.
Ne diyorsun sen Salih?
Unuttunuz mu? Bu cenazeyi siz kaldırıyorsunuz.
Ben mi?
Siz tabii. Bu cenaze sizin paranızla kalktı. Siz bilmeden bir garibanın değil, babanızın cenazesini kaldırdınız. Allah dualarınızı kabul etti Hamdi Bey. Allah sizi affetti. Babanızın cenazesini kaldırmanıza böyle vesile oldu.
Şükür sana Allah'ım. Şükürler olsun. Babamın cenazesini kaldırmayı bana nasip ettin. Şükürler olsun. Huzur içinde yat babacığım. Cenazeni oğlun kaldırdı. Huzur içinde yat babacığım. Huzur içinde yat. Beni affet. Affet.
Ana da baba da başta tac imişler, her derde deva imişler. Her çocuk hangi mertebede olursa olsun ana babaya muhtaç imişler.